Yine Türkiye'yi dışarıda zor durumda bırakan ve daha doğrusu bu resmin içinde yer almaktan üzüntü duyduğumuz, utanç duyduğumuz bir durumda uzaktan eğitim meselesi. Ziya Selçuk, şirket gibi yönetilecek Türkiye'nin milli eğitimi özel şirket gözüyle gören bakanı. İlk geldiğinde yüksek beklentileri daha fare doğurup güvenilen dağlara kar yağmış Ziya Selçuk, 1,5 milyon öğrencinin interneti, bilgisayarı yok, uzaktan erişimi yok diyordu. Buradaki çağrımızı üşenmeden, usanmadan bir kez daha teklif ediyoruz. Nasıl pandemide siz patinaj yaparken Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanlarının çağrısıyla ve onların sözüne kıymet veren binlerin, on binlerin harekete geçmesiyle milyon TL'ler zaman içinde toplandı da siz aman CHP'yi parlatmayalım, bunların kitlesi bunların sözüyle büyük bir dayanışma ağı ördüler olmasın deyip hesaplara el koydunuz. O saatler içinde toplanan 5 milyon TL'lere, 10 milyon TL'lere el koydular. Açın önümüzü, bizim belediyelerimiz internetsiz ev, televizyonsuz ev, uzaktan eğitim erişimi olmayan çocuk bırakmasın diyoruz. Çözüm üretmek yerine net olarak şunu yapıyorlar. Bu işi CHP'liler yapmasın, AK Partili belediyeler devreye girsin diye. Ama ellerine yüzlerine bulaştırdılar. Dünyanın uzaktan eğitimde en iyi 3. ila 5. ülkesi arasındayız diyen Ziya Selçuk, EBA çökünce çok sevindim, çok ilgi oldu diyor. Sanki bağlanacak öğrenci sayısını bilmiyormuş gibi önceden. Sonra da diyor ki EBA çöktü, sevinenler oldu. Sevinen olmadı ama sen sevindiğini ifade etmiştin. İlgi çok yüksek diye. Sanki şirket yönetiyor beyefendi. Müşteri kapıda kuyruk olunca seviniyor. Oysa ki senin için her ihtiyaç sahibini ihtiyaç duyduğu bilgiyle her öğrenciyi televizyonla, internetle ve öğretmeniyle buluşturmaktı. Şimdi geldiğimiz noktada diyor ki %90'ına ulaşıyoruz. Ne kadar ayıp. Son öğrenci uzaktan eğitime erişene kadar eğitimde fırsat eşitliği yok demektir. %10 kolay telaffuz edilecek mi bir rakam? Ben muhalefet partisi grup başkan vekili olarak 10 öğrenci bulsam ve desem ki bu 10 öğrenci niye eğitim alamıyor? Bakanın bununla dertlenmesi lazım. %10'u az buluyor. 10 öğrenciden bir tanesinin eğitim alamamasına bu başarıdır diye görüyor. Ve kabul edilmeyecek bir açıklama. Diyor ki Dünya Bankası'ndan diyor bir fon buldum.
Proje yapacağız 160 milyonluk. 1,5-2 sene içinde bu dijital sorunların tamamını çözeceğiz. Ya 1,5-2 sene ha. 1,5-2 hafta dese çok değil mi Sayın Bakan dersin. Çöz şu sorunu dersin. Çocuklar eğitim bekliyor dersin. 1,5-2 sene ne? Gerçekten suyu ısınan bakanlardan bir tanesi de Milli Eğitim Bakanı'dır. Rejime kasteden anayasa değişikliğinin milletten aldığı yetki, milletin elinden aldığı yetki, milletvekillerinin milletimiz adına mecliste gen soru verme yetkisi elinden alındı meclisin. Yoksa bu hafta yaşananlardan sonra tam da gen soruyu verip sorguya çekip düşürülecek bakanlardan bir tanesidir. Tabii haftalık olağan olarak Süleyman Soylu'nun her hafta düşürülmesi gerektiğiyle ilgili kanaatimizi tekrar ederek söyleyelim. Ancak suyu ısınan bakanlardan bir tanesi de Milli Eğitim Bakanı'dır. Ona bu haftaki büyük başarısızlık ve bu büyük pişkinlikten ve bu büyük vizyonsuzluktan dolayı halkımızın, milletimizin vicdanında bir gen soruyu daha veriyoruz.